Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizi Sri Lanka'da çok sevdiğim bir gün batımına getireceğim. Gerçekten ben çok seviyorum orayı. Şöyle çıkalım abi yavaş yavaş. Yani gerçekten benim çok sevdiğim bir gün batımı. Umarım güneş batmadan yetişirim. Ve yakıtım da çok az. Yakıt da almam gerekiyor. Yani yakıt alma, şu sinyalimizi kapatalım. Aynen. Yani yakıt almadan gidersem yetişme ihtimalim var. Ama yakıt alamazsam da, hani almazsam da yakıtım biterse gidememe ihtimalim var. Ama ben ne yapacağım? No risk, no story. Sonuçta yakıt alırsam kesin yetişemeyeceğim. En azından risk alırım. Denerim. Denerim yani. Denerim. Gidemezsem öyle gidemeyeyim. Ama en azından denemiş olurum. O yüzden risk alacağım. Yakıt almadan direkt oraya gideceğim. Artık gün batımından sonra yakıtımızı alırız. Şöyle güneş. Puh! Vallahi ağzıma sinek girdi. Gün batımı saatlerinde Ahangama çok fazla kalabalık oluyor. İşte kimisi sörften çıkmış oluyor. Kimisi gün batımına gitmek istiyor. Kimisi akşam için markette alışveriş yapıyor. Gerçekten Ahangama'nın en yoğun olduğu saatler arkadaşlar şu an. 5.30, 6, 5, yani 5 ila 7 arası Ahangama gerçekten çok ama çok kalabalık. Ama güzel, tatlı bir kalabalık. Aha, polis. Eyvallah abi. O balıkçı, fisherman. Fisherman. Basa basa gidiyorsun kornaya. Düt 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 gidiyor. Geç kaldık, geç. Bir üç kişi daha. Hello. Eyvallah bro. Oğlum ne güzel lan. Son günlerim Sri Lanka. Seni çok seviyorum Sri Lanka. Seni çok seviyorum. Aa, yakıt istasyonu burada almadık. O riske girdik. O risk, bu risk. No risk, no story. Hello bro. Herkesi tanıyorum, herkesi. Herkesi tanıyorum, herkesi tanıyorum. No risk, no story. Hello abi. Herkese sarıyorum, herkese.
Gün batımı, aa otobüs kaç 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 kaç. Aha bir tane daha. Güneş! Güneş bekle güneş. Güneş bekle lütfen güneş. Biraz daha bekle. Motor gitmiyor. Motor gitmiyor motor. İbresi de bozuk. Az kaldı. Lütfen. Biraz daha dayan. Biraz daha. Yetişeceğiz, yetişeceğiz. Abi yemin ediyorum enerji bakanı olmam lazım benim. Benim enerji bakanı olmam lazım. Benim enerji bakanı hop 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 hop. Abiye bak, soluna bakıyor, sağına bakmıyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum! Neler oluyor? <laughs> Polis abi beni dönüşte alacak. Bak polis abi beni dönüşte alacak. Kamerayla gördü beni. Dönüşte beni alacak. Hiç, hiç, hiç güzel bakmadı. Güneş batıyor güneş. Polis abi sen ne anlarsın? Hadi be abi, hadi be. Şöyle size etrafı gösteriyorum. Bakın buralar sağ taraflar, sol taraflar. Arkadaşlar burası Midigama. Burası Midigama. Bak abi durma, böyle şeyler yapmayın. Lan güneşi ya bulut var zaten ya. Abi çok güzel gözüküyor ya. Düt. Hello. YouTube. Herkese esir alırım, herkese. Devam. Hello. Say hi abi. Aha burasıydı galiba. Bakayım. Aynen.
Sorry, Coconut Beach there? Coconut Beach? Yes? Thank you. İneklere bak. Çıkın lan. Çık. Eşşoğlu eşek. Hello. Evet arkadaşlar, yetiştik. Şu sinyalimizi kapatalım da. Şimdi şurada solda bir Sri Lanka yazısı var böyle. Ben orayı çok seviyorum. Aa, ateş gösterisi var galiba. Sri Lanka.
වාහනයක් ගත්තා ඉවරයි දැන්. එක එක ගෙනියන්න එක.
Hello. Yetiştik ulan. Evet arkadaşlar, an itibariyle yetişmiş bulunmaktayım. Ben burayı çok seviyorum. Buraya biz geçen sene Mete ile gelmiştik. Gerçekten buranın gün batımı ayrı bir güzel oluyor. Buradaki mekan sayılarını da çoğaltmışlar. Benim burada hatta videolarım var ateşte falan filan. Hello abi. Şöyle. Abi mükemmel ya. Güneş bugün güzel değil ama yine de bayağı iyi. Bayağı iyi. Burası her şekilde iyi abi ya. Kötü olma ihtimali yok yani. Kötü olma ihtimali yok. Şöyle. Yani herkes keyfinde. Burayı çok seviyorum ya. Weligama'da güneşin en güzel battığı yer bence kesinlikle ama kesinlikle burası yani. Net. I'm coming abi. Geliyorum.
How are you, brother? Good, good, my good.
Hello abi. How are you? Good. Good. I think this place here in Sri Lanka number one is sunset.
Yeah,
I think it's for me. I don't know. What do you think?
yeah. I think also same.
Same?
Yeah, that's why many people they know here like.
Yes. Can I have one coconut? Yes, of course. Also, it's last year I'm coming. It's second time for me. Yeah, I like Sri Lanka. Teyzem de şey yapıyor. Hello. Teyzem konuşamadı.
Teyzeme hello dedim, cevap vermedi. Teyzem yorgun. Allah, aa bir de bira, bak bira içiyor. Allah helal olsun teyzeme. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu ileride birazdan bir ateş gösterisi olacak. Ateş gösterisini falan filan da çekerim. Yani burası gayet güzel. What's name? Is Coconut Beach o? This is Coconut Beach. But is Mirissa is coconut is tree is different.
Different.
Yes, this in Veli, no, Weligama also. Weligama, Midigama.
Midigama.
Midigama. Evet arkadaşlar, Midigama Coconut Beach burası. Adını şöyle alta bırakacağım zaten. Ready? Thank you.
Fresh cool coconut.
Yes, thank how much abi?
400.
400. Okay. Yani kaç para? 50 TL arkadaşlar. Tam 50 TL coconut. 2, 3, 4. Thank you very much. Istuti.
Good evening, bro. You're from?
Thank you abi. I'm from Turkey. Türkiye. Turkey, İstanbul.
Nice to meet you.
Nice to meet you abi.
I am Kuma.
Amar.
Kuma.
What?
Kuma.
Guma. My name is Selo. Nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Nice to meet you. Thank you. Evet, coconut'ımızı aldık. Şimdi bir yere çökeceğim ama nereye çökeceğim hakkında hiçbir bilgim yok yani. Böyle spontan bir şekilde bir yere çökerim herhalde. Şöyle manzara baksana abi. Abim bebeğini almış gelmiş mis gibi. Mis. Çiçek gibi. Ben de şuraya böyle çökerim ya. Nice. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak sörf yapanlar var. Ondan sonra aynı şekilde gelmiş burada insanlar mesela sağımda solumda. Hani herkes böyle keyfinde. Kimsenin kimseyle bir işi yok. Yani mükemmel arkadaşlar. Yani güzel bir an. Yani şu an insanlarla böyle röportaj falan yapasım yok. Çünkü dün böyle birkaç soru sormuştum birilerine. Onlar da böyle şey demişler, sunset'e geç kalıyoruz falan filan. Yani şu an şu manzaranın ortasında herkes gün batımını izlerken bilmiyorum, sormam mantıklı mı? Bilmiyorum yani. Karar veremedim, düşünemedim. Şöyle 5 yıl sonra ben olur muyum ya şu arkadaki? Yani şu abim 5 yıl sonra ben olsam ya şöyle. 5 yıl sonra ben, abim arkada. Aha bir tane daha geldi. Oha, 2 tane mi olacak? Nice.
Çok fazla sörf yapan da var burada. Mesela abi güzel bir videonu çekebilirdim ama düştün. Oğlum çok güzel kaydı. Eğer yakalarsam bu videoyu ona atarım. Çok güzel kaydı. Başarılıydı. Hello girls. Can I have a question for YouTube channel?
What's happening? You're all over.
Coming at me from all angles.
Hello guys. What about your think sunset? What do you think about sunset?
I think this is the most beautiful sunset I've ever seen in my entire life. But we are about to get hit by a very big storm. So you might want to get your electrics in <laughs> your bag.
Where are you from?
England.
England.
Yeah.
What's your name?
Tia.
Tia. Nice to meet you, Tia. What do you think?
I'm not thinking much because I'm hungover right now. So yeah.
This? Okay. Enough? Enough. Okay. What's your name?
Finished.
What's your name?
Lolita,
Where are you from?
Belgium.
Belgium. Nice to meet you. My name is Selo. What do you think?
Look, what do I think? I like the dramatic sky. I think it's <laughs> cool.
<laughs> Nice. You drunk maybe? No? Okay. Thank you very much. Thank you. Have a good day. Also, okay. Hello guys. What do you think about sunset?
Yeah, it's nice. <laughs>
Nice. Oh, maybe it's other.
I don't know. The sunset already is over. <laughs> Germany.
Where are you from? Germany. Which city?
Stuttgart.
Stuttgart. Ah, I know also Stuttgart.
Yeah.
I'm from Turkey. My name is Selo. Nice to meet you, bro.
Yeah.
Have you been Turkey?
I had some friends in Ljubljana. They spoke Turkey. Teşekkürler.
Yeah, teşekkürler. Yes, teşekkürler. Thank you very much. Yes, nice to meet you, bro.
Yeah.
Have a good sunset.
Yeah, you too.
Thank you. You ready, bro? I'm coming. <laughs> Okay. What do you think about sunset?
I think it's nice, but I would have liked some less clouds. I think it's a bit too cloudy.
To see enough from the sunset. Yeah.
Also you from Germany?
Yes. I mean, I travel with him.
You travel together?
Yeah. We do.
Nice, nice, nice bro. Also Stuttgart same.
Yes.
You like football?
Not really. No.
No? You know? You like football? Okay. You tell me is from one football club from Turkey.
Yeah, Fenerbahce,
Fenerbahçe.
Galatasaray, Beşiktaş.
Yeah, also you know, also you know.
Of course.
Yeah, nice, nice.
Serdar Dursun, you know him? Serdar Dursun?
Sedat Uzun?
Yeah, he played for Beşiktaş, I think.
Sedat Uzun.
Yeah, he was also in the national team, I think, or closely before.
Oh, Sedat.
Dursun.
Maybe Mesut.
Maybe I can show you the picture.
Ah yes, maybe bro.
Because he played also for my home club.
Serdar Dursun.
Yeah.
Serdar Dursun, you know Serdar Dursun?
Yeah.
Yeah. Also he's famous. He's Ronaldo, you know?
This one, yeah.
<laughs>
And he played... Yeah, one moment. Yeah, yeah.
Ah, your team?
Yeah, that's my team.
Nice, nice.
Yeah.
Now, no, not now, but it's maybe before.
No. Yeah, he went to Turkey for playing there, and before that he played there.
Yeah. Yeah, yes, I know, I remember, bro.
Yeah.
Nice to meet you, bro.
Yeah, you.
I'm my football team Galatasaray.
Oh.
<laughs> Nice to meet you. Thank you very much. Thank you. Have a good sunset. Thank you. Evet arkadaşlar, insanların böyle düşüncelerini falan soruyoruz işte 2 2 2 2 falan filan. Gayet güzel. Zaten şu gün batımına kötü denmez ya herhalde. Şöyle annesini emen bir buzağı. <laughs> Abi çok güzel. Şu ineklere baksanıza. Onlar da keyfinde. Nerede yatacaklarını biliyorlar ya. Harbi biliyorlar yani. İşlerini biliyorlar. Nerede yatacaklarını biliyorlar. Ben şöyle ileriye doğru yürüyeceğim. Şimdi asıl şeyler orada. Arkadaşlar şu gördüğünüz çubuklar, şunlar. Burada insanlar balık tutuyor. Bunların üzerine çıkarak oltalarını atıyorlar ve bunların üstünde balık tutuyorlar. Mesela şurada da var, bir tane burada var, bir tane orada var. Burada insanlar balığını tutuyor. Hani o şekilde gayet, ooo, bak bak bak, gün batımı süper abi. Şu anda süper. Oo. Hello.
Hi.
Achso, wir müssen reden.
Okay.
What's your name?
I thought it's just a background B-roll thing, but I don't know if I...
Okay. No. <laughs> What do you think about sunset?
Yeah, it's great. I look it every day
Yeah, really beautiful.
Where are you from?
Germany.
You?
as well.
You travel together?
Yes.
Yes.
Also is my dream, bro. Same. But I am alone.
Sorry?
My dream also same. But is I'm alone.
Ah.
How many countries together travel?
Indonesia,
Five?
Indonesia, India, Malaysia, Singapore, Thailand. Sri Lanka is the sixth.
Six, nice, nice. I hope is for you is good day.
Yes, it's a really good day.
It's a beautiful day for you as well.
Yes. Thank you very much. Maybe soon. I feel.
Yes.
<laughs> Thank you very much. What's your name, bro?
I'm Simon.
Sam.
Simon.
Simon. Nice to meet you. My name is Selo, bro.
Nice to meet you.
And I'm Alina.
What's your name? Emalina. Nice to meet you. Nice to meet you. Have a good sunset.
Yes.
But today is amazing, huh, bro?
Yes.
Yeah. Thank you very much. Have a good day. Bugün de güneşi batırdık. Bugün de güneşi batırdık. Gayet bugün çok farklı battı ama ya. Bugün gerçekten çok çok ama çok farklı battı. Gerçekten iyiydi. Sörfçüler de şov yapıyor dalgalarla beraber. Gayet iyi. Yani baya baya iyi yani. Şöyle oturacağım biraz. Hello.
Hi.
What's your name?
Berlin.
Where are you from?
Germany.
Name Selo. I'm from Turkey. You know Turkey?
Yes.
Yeah. Have you been?
Teşekkür. <laughs>
Yeah, <laughs> nice, nice. Also, is so many people is they know is teşekkürler.
Yeah.
Yeah. Also, is in Germany is so many people is they live in here. Yeah, Turkish people.
We have a lot of Turkish people, yeah.
Yeah. Yes. What do you think is about Sri Lanka or sunset?
It's amazing, Sri Lanka. We love it. And the sunset at Coconut Beach are the best.
Yes.
I mean, look at this.
Yes. Yes. Same thing because I was in Sri Lanka last year. Yes, this is my favorite beach and sunset beach also here.
One. Yeah. This is the best one, no?
Yeah.
Yeah.
Yes. Thank you very much. Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür. <laughs>
Teşekkürler. <laughs> Thank you. Evet arkadaşlar, güneşi batırdım. Şimdi hostele doğru geçeceğim. Güzel bir gün oldu. Önce Cansel'le muhabbet, daha sonrasında gün batımına yetiştim ve insanların düşüncelerini, insanlarla muhabbet ettim. Gün batımını size gösterdim. Güzel bir gün oldu. Hızlı <laughs> ama güzel bir gün oldu. Şimdi hostele döneceğim. Öyle. Durumlar bundan ibaret. İnekler de keyfinde, çıtırında. Benim motorum nerede? Evet, geçen sene ben buraya gelip çok yemek yiyordum. Burası Midigama'da. Hemen şu Midigama Kule mi, heykel mi, saat kulesi mi artık neyse. Şöyle bir sahilde yani görürsünüz bunu zaten. Hemen onun orada böyle bir yer var. Ben buraya geçen sene çok geliyordum. Cheese roti yiyordum ama buradaki cheese rotiyi çok farklı yapıyorlar. Böyle bazlama ekmeğin içine sanki tost gibi düşünün böyle. Bayağı kalın, bayağı doyurucu. Yani çoğu yerde değişik yapıyorlar. Mesela Ella'da dürüm şeklinde yapıyorlar. Bazı yerlerde gözleme şeklinde yapıyorlar. Yani değişiyor. Burada da mesela bazlama ekmeğin içine yapıyorlar mesela. Buradaki bayağı doyurucu oluyor. Bakalım deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz dedim yani yine yiyeceğim burada. Yani özlemişim. Artık Sri Lanka'da son günlerim. O yüzden biraz böyle ya zaten böyle şey olarak da artık bitirdim yani burayı. Hatta bugün de yeni ülkemin uçak biletini almaya çalışacağım. Ayarlamaya çalışacağım onu. Ondan sonra bakalım. Artık ben de yeni ülkeye doğru gidiyorum. Bakacağız yani duruma göre. Bakalım zaman ne gösterecek. Ama Sri Lanka evet yine bende güzel anılara yer verdi. Gerçekten Sri Lanka geçen sene de geldiğimde yine böyle olmuştu. Çok güzel geçmişti her şeye rağmen. Güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar elde etmiştim. Yine aynısı oldu. Yine güzel dostluklar, yine güzel arkadaşlıklar kazandım bu ülkede. Bu ülke bana gerçekten kendimi çok iyi hissettiriyor her zaman. Öyle yani arkadaşlar, her şey yolunda. Şimdi yemeğimi yedikten sonra hostele geçeceğim. Evet, yağmur başladı, kaskı alayım. Yağmur başladı. Tam o arada demek ki yola devam etsek ıslanacaktık ya.